Bugün buradan Ayşegül hocama sesleniyorum. Ayşegül hocam lütfen yüksek verin ne olur. Gerçekten emek verdim. Yüzüncü kez bu videoyu çekiyorum ve artık yoruldum. Bugün çok heyecanlandım. Artık yeter. Daha sakinim. Daha sakin bir şekilde videomu çekiyorum ve sizinle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Her şeyden önce abone olmayı unutmayın. Telefonun karşısına veya kameranın karşısına geçip video çekmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Şöyle düşünün, milyonlarca kişiye aynı anda sunum yapıyorsunuz. Hayal edin. Gerçekten zor ve kimseyi tanımıyorsunuz. Umarım hocam da beğenir. Güzel şeyler olur. Mesela güzel puanlar gibi. Hatta bunun altına yorum bile yapabilirsiniz. Hocam inşallah güzel puanlar verirsiniz tarzında.
Muhteşemsiniz maşallah. Ya, olağanüstü.
Ya da hocam yüz verin diye. <laughs> Kullandığım dudağımdaki ruj ona ait. Yani e, kendi yaptığım dudak balmına ait bu şekilde. Ve gözümdeki rimel de ona ait. Tane tane ve gayet hoş duruyor. Bence seversiniz diye umut ediyorum. Onu da şu şekilde göstereyim. Bu da böyle arkadaşlar. Dokusu da aynı rimel dokusunda. Yani ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. E, rimel yapımımız için gerekli olan malzemelerimiz bir avuç kadar badem. <laughs> Badem olan sevgim peki. E, badem, bir tatlı kaşığı kadar vazelin ve bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı. Zeytinyağı şişesi içeride. Onu getirmeyeyim dedim yani. Ayıp olur o kadar da. Ee, şimdi arkadaşlar ilk olarak bademlerimizi dilimliyoruz ya da rendeden, rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdikten sonra bademlerimizi e, közleşene kadar bir tavada karıştırıyoruz. Bayağı közleşiyor. Yani simsiyah oluyor arkadaşlar. Bu e, rimelimizin ana maddesi çünkü. Bu zaten bize bu dokuyu veren malzeme. Tamamen közleşmesi, kararması gerekiyor. Tamamen közleştikten sonra benmari usulü bir kabın içerisine e, Benmari usulü eriteceğiz. Bir kabın içerisine e, öncelikle bir tatlı kaşığı kadar vazelinimizi katıyoruz. Vazelinimizi kattıktan sonra da bir miktar pişmiş bademimizi elekten geçiriyoruz. Yaklaşık olarak e, bir yemek kaşığı kadar ya da e, iki yemek kaşığı kadar malzememiz bize yeterli olacaktır. Yani bir tüpü doldurmamız için yeterli olacaktır. E, bunun içerisine ben birazcık kakao ekledim kokması için ve gayet başarılı oldu ve kahverengi bir ton verdi aynı zamanda, onu da belirteyim. Kahverengi ton verdi. Bu da benim hoşuma gitti, güzel. E, Denemenizi tavsiye ediyorum. Bunları iyice karıştırdıktan sonra altta su buharıyla zaten vazelinimiz eriyor. Vazelinimiz eridikçe de bizim karıştırma olayımız daha kolay oluyor. Karıştırdıktan sonra bir poşete e, dolduruyorum. Poşetin uç kısmını deliyorum ve bu tüplerimin içerisine koymam kolaylaşıyor. Bu tüplerimin içerisini doldurduktan sonra kullanmaya başlayabilirim. Bu arada benim tüpüm tamamen kuruydu. Yani hiçbir şekilde rimel yoktu. Ee, onu da çekmiş olmam gerek. Eğer çektiysem buralara eklerim. Oradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten işe yarıyor. Evet. Bu ikisini doldurabildim ben. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Hem sizi büyük bir masraftan kurtaracağına inanıyorum. Hem de daha sağlıklı bir rimelimiz olur. Evet arkadaşlar, şimdi de ruj yapımımıza geçelim. Ruj yapımımız için de gene vazelin, canım vazelin <laughs> ee, ve bir miktar vücut losyonu ya da el losyonu, yani ikisi de, onları kullandım. Ve bir miktar da yurdum insanı reçel kullandım. Reçelimizin suyunu kullandım. Bu da bir tatlı kaşığı kadar kullandım. Bunları da bir kabın içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı vazelin, bir miktar el kremi ve bir tatlı kaşığı kadar vişne reçelimi. Bu vişneyi çeşitlendirebilirsiniz. Daha kırmızı ya da daha siyah. Mesela kahve tonlarında bir ruj yapacaksınız, kakao kullanabilirsiniz gene. Ben kendim öğrenmeye çabalıyorum şu an için her şeyi. Umarım öğrenebilirim. Umarım başarılı olurum. Kendime dua saat. <laughs> Arkadaşlar lütfen bana destek olun. Lütfen, teşekkür ederim. Çok lütfenli bir video oldu. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.